Sevgili boğalar ve yükselen boğalar, 13-19 Mayıs haftası sizlere neler bekliyor? Özellikle daha hala sizin burcunuzda gerçekleşebilen, sizin döneminizde olabilen bir zamanı daha henüz bitirmedik. 21 Mayıs'a kadar devam eden şanslılık, hayatınızla ilgili bütün fırsatları lütfen değerlendirmediyseniz artık yavaş yavaş değil hızlı hızlı değerlendirmeye de gayret gösterin diyorum. Ay Yengeç Burcu'nda haftaya başlıyor olacağız. Sizin için çok yoğun ve çok olumlu yönde gelişmelerin olacağını, yoğun bir seyahat ve yoğun bir yolculuk dönemiyle ilgili ya da işlerle alakalı, hukuksal konularla ilgili, evraklarla ilgili düzenlenilmesi gerekebilen, imzalanması gerekebilen bir şeylerin başlangıcı, bir şeylerin bitişi olabilir ama bu önümüzdeki özellikle 13-14 Mayıs tarihleri sizler için oldukça hayli yoğun bir dönem olacağını söylemek istiyorum. Özellikle 15 Mayıs'ta sizin burcunuzda bir Merkür gerçekleşecek. Merkür'ün sizin burcunuzda olabilmesi sizi biraz böyle bir sağlık konusuyla ilgili sarsabilir. Bazı konularda bir takım ertelenmeler olabilir. Hemen istediğiniz gibi bu hafta her şey bitsin dediğiniz bir durumda bir takım aksaklıklar, bir takım sıkıntılar olabilir. Bankayla alakalı problem yaşayabilirsiniz. Vergilerle alakalı, maliye ile ilgili vesaire resmi konularla ilgili ertelenmiş olan bir olayın hemen gerçekleşmemesiyle birlikte bir takım can sıkıntısı olasılıklar ya da sizi huzursuz edebilen konular içerisinde yer alabilirsiniz. Bence bunlarla ilgili kesinlikle canınızı sıkmamanızı, ertelenmiş olan konular varsa siz o zaman ertelediğiniz bazı olayları gündeme getirin. Çünkü duygusal konularla da ilgili, aile bireylerinizle ilgili ihmal ettiğiniz konular varsa, çocuklarınızla ilgili, ikili ilişkileriniz ya da dostlarınız, bunlarla bir takım vakit geçirebilmek, kısa seyahatlerin içerisinde yer alabilmek, hani bu zaman statüsünü en azından size keyif verebilecek olan alanlarda değerlendirebilme olasılığınız olursa sizler açısından da gayet keyifli olacağını da söylemek istiyorum. Özellikle dikkatli olunması gerekebilen sizin burcunuzdaki olan Merkür sizi biraz ruhsal olarak dediğim gibi çöküntüye uğratabilir. Bundan dolayı bir takım aksakmaları göz önünde bulunduralım. O yüzden şimdiden önlemimizi alıp bu baki olabilen, kalıcı olabilen bir problem değildir. Hani bir iki gün sonraya ertelenebilir. Misal diyorum. Bazı konularda da biraz da düşünmeye ihtiyacınız olabilen de bir süreç olacak. Özellikle yoğun ve hızlı kararların içerisinde vermiş olduğunuz durumların sizler için iyi olduğunu düşünebilirsiniz ama bu sürecin içerisinde özellikle 15 ve 17 Mayıs tarihlerinde biraz daha detaylı düşünmeniz gerekebilen bir süreç olacak sizler açısından. Hani düşünebileceğiniz bir zaman olacak. Belki fikirlerinizde, belki kararlarınızda bir değişiklik olabilir. Belki çok ani bu ertelenme olayı olmamış olsaydı bir şeylere belki düşünmeden emin olduğunuzu düşünüp imzalar atılabilirdi, anlaşmalar yapılabilirdi ya da bağlar ya da bağlantılar kopulabilirdi. Bir takım unuttuğum bir şeyler var diyebilir. Tekrardan masaya yatırabileceğiniz düşünceleriniz de sizler için önemli olabilen, özellikle finansal konularla ilgili bağlantılarınızda <clears throat> Bir takım dikkat etmeniz, göz önünden kaçırdığınız durumlar varsa bunları tekrardan kontrol altına almanız sizin hayrınıza olabilen bir durağan dönemi 2 günlük bir süreç sevgili boğa ve yükselen boğalar. O yüzden bunu fırsat olarak değerlendirmeniz gerektirdiğini de unutmanızı istemiyorum. İkili ilişkiler ve özel hayatla ilgili sürpriz gelişmeler olacak. Bekar olan boğalarımız varsa ani bir aşk, ani bir tutku, bir anda tanışılmış olan bir olasılık ve ciddi anlamda başlayabilen bir ilişkinin başlangıcının olacağını, düşüncelerinizde çok beklenmedik durumlar yaşayabileceğiniz olasılıklar olacak. Bunlar olumsuz olan durumlar değil, olumlu olan durumlar ama bazı şeylere şüpheyle yaklaşabileceğiniz konular olacak. Hani hemen güvenemeyeceğiniz durumların söz konusu olacağını söylemek istiyorum. Güvenemeyeceğiniz tek nokta, güvenememeniz gereken, güvenmemeniz gerekebilen tek nokta paranızı kimseye emanet etmeyin sevgili boğalar. Bunu özellikle uzun süreden beri sizlerle söylüyorum. Çalışma yapacağınız arkadaşlarınız isterse kardeşiniz olsun, isterse canınız ciğeriniz olsun ama kendi canınız ciğerinizle olabilen para konusuyla ilgili ortaklık, anlaşma, emanet ettiğiniz her konuda, çünkü siz yakın çevrenizden nankörlük yaşayan insanlarsınız. Bu yüzden bunlara çok fazla size dikkat etmenizi istiyorum ve çok rahatlayabileceğiniz bir döneme çok az kaldı diyorum ve nasıl mutlu olacaksanız bu hafta lütfen 2 gün yoğunluk, daha sonrası bir dinlenme ve bir izdivacı çekilme olasılığı sizlere iyi geleceğini de buradan söylemek istiyorum. Mutlu haftalar sevgili boğalar ve yükselen boğalar.